Kıymetli seyirciler, Bir Ümittir Ramazan'da bugünkü konuğumuz gördüğünüz üzere sevgili Gökmen. Gökmen'im hoş geldin, safalar getirdin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Asım abi. Saygılar sunuyorum.
Bir mukabele, Allah razı olsun.
Özlemiştik.
Ben de çok özledim ya, şöyle sarılasım geldi.
İyi, iyi gördüm sizi. Maşallah abi.
Allah razı olsun.
Allah afiyet versin inşallah.
Allah razı olsun, amin. Ee, nasıl gidiyor Ramazan? Artık sonlardayız.
Elhamdülillah abi. Şimdiye kadar e, yani benim için çok bereketli geçti. E, malum herkes evde evde kalıyoruz. Evde kalınca da e, evde çoluk çocukla, aileyle, biraz da kendimizle, e, uzun zamandır da e, sazımla küsmüştüm.
Hı hı.
Sazımla, e, besteleri yapmıyordum bestelerle. E, iyi de bir dolmuşum abi. Yaklaşık iki, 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 iki sene oldu e, böyle e, müziğe ara vereli.
Hı hı.
Ama bu iki, iki ay içerisinde ciddi anlamda özlediğimi fark ettim. E, ve şimdi Allah'a hamdolsun Rabbimin verdiği e, ilhamla böyle e, küçük küçük sazı dokunuşlarına başladım. E, tabii
Kesinlikle bırakmamalısın. Yani seyirciler, dinleyiciler senden dinleyecekleri türküleri bekliyorlar. Ee, küsmek olmaz öyle.
sağ olsunlar. Yani bizim için problem değil abi. Biz ne kadar hani bu buralarda bir işte geçim derdinde e, olduk ama e, dedim ya, yani yarın öbür gün e, sazımızı aldık ve çok bereketli, yaklaşık bir yirmi yirmi beşe yakın beste yaptık. Yani bu Allah'ın bir lütfu abi. Allah bize bunu vermiş. E, ve ne zaman alsak sazı elimize o, o hediye sonsuz heybede duruyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hamdolsun. Yani bu Allah'ın bir lütfu hediyesi. Onun için de e, işte onu fark ettim.
Evet.
Ha, bu, bu sırada yani kendimle e, baş başa kaldık. Çocuklarla uzun zamandır görüşmüyorduk. E, öyle ara ara görüşüyordum.
Hı hı.
Onlarla görüşme fırsatı oldu. İşte Muhammed Ali'nin Kur'an'a geçişini gördük. O da çok mutlu etti bizi.
Maşallah.
E, benim de biraz eksikliklerim vardı.
Kaç kaç yaşına geldi geldi?
Muhammed Ali dokuz yaşına girdi abi. Ellerinizden öper.
Maşallah.
Ee, benim de eksiğim vardı. Ben de birazcık işte Kur'an'a geçtim kendimce. Böyle olunca da e, o Kur'an'a geçti.
Maşallah. Çok güzel.
Sonra bağlamaya geçti. Bağlama çalıyor. Kendince işte şimdi çok e, böyle gayretli bir şekilde.
Çok güzel.
Bir dahaki sefere inşallah e, bağlamasını da duyarsınız. E, ondan sonra ya,
İnşallah baba oğul beraber çıkarız.
Çok şükür, çok şükür abi. Yani böyle bir bereket içerisinde Ramazan'ın gelişiyle e, Ramazan ayını Allah'a hamdolsun elimizde kitapla geçirmenin hazı ve mutluluğu. E, bu süreçte de bu hadise olunca da e, yani ben geçen çocuklara bunu söyledim. Yani abdest alırken abdest almak bu kadar güzel miydi yani? E, parmak aralarımıza kadar girebiliyor muyduk? Hayır, girmiyordum ben şahsım, itiraf ediyorum.
Hı hı.
E, ve bu kadar içerisinde <laughs> yani suyu döküp geç, geçiştiriyordum abi.
Eyvah eyvah. <laughs> Evet.
Ama e, kendimi biraz daha Allah'la baş başa insan his, yani e, hissetmesi kadar güzel bir şey yokmuş. Bunu hissettim.
Evet.
E, Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. E, tabii Rabbim
Evlerde kalmanın böyle bir avantajı oldu sevgili Gökmen. Kesinlikle.
ya genel olarak herkeste bu, bu, bu hissiyat var.
Evet.
Kiminle görüşüyorsam e, bu hissiyat var. Ha, biraz önceki hadiseye de gelince hakikaten de dostlar özlemişler. Hem Türkiye'deki dostlar hem de e, dünyanın her tarafındaki dostlar, vefalı dostlar özlemişler Gökmen'i. E, ben de onları özledim. E, işte küçük küçük besteler yapıp paylaşmaya başladım. Ben o vefalı dostları hakikaten de kalbi dualarım var, sevgilerim var, muhabbetlerim var.
Hı hı.
E, tıpkı büyüğümüze olduğu gibi onlara da kalbi dua ve sevgilerim var. O e, kıymetlerden bir tanesi de sizsiniz abi. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun Gökmen'im. Allah razı olsun. Şimdi on, sorularıma geçeceğim ama on beş Temmuz meş'um hadisesinden sonra hepimizin hayatı değişti. Tabii onun öncesinde başlamıştı birçok şey. Ee, mesela sizlere, sanatçı dostlarımıza, sanatçı arkadaşlarımıza bir sürü engeller çıkarılmaya başlanmıştı. Konserler iptal edilmişti ve salonlar, e, kapatılmıştı vesaire. Yurt dışına çıkmak zorunda kaldın sen de. O isimlerden biri de sen oldun. Hayatını nasıl idame ettiriyorsun? Biz sürekli görüşüyoruz ama seyircilerimizin en azından bilebilmesi adına. Yani sen hizmette çok sağlam, dimdik duran isimlerden biri oldun. Ama bu süreçte hayatını nasıl idame ettiriyorsun?
Abi Allah'a şükürler olsun. Ee, benim WhatsApp profilimde bir hamal resmi var abi. E, hamalın sırtına yüklemişler işte e, bir şeyler.
Hı.
O alttaki hamal benim abi. E, yani şu an e, bir şeyler taşıyarak e, ayda iki bin euroya e, evimi geçindirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ve bir e, abimin işte mağazasında beraber kader birliği ettiğimiz bir abimizin mağazasında e, yatak, döşek, mobilya gibi bir şeyler taşıyoruz.
Evet.
E, hayatımızı öyle idame ettiriyoruz yani. E,
Peki sadece e, sadece o işle mi ilgilendin?
Türkiye'de işte
Ba- daha öncesinde başka işlerle de ilgilenmeye çalıştın galiba.
yine, yine o abimizin, e, yani Türkiye'deydi o abimizin e, işte desteğiyle açmış olduğumuz bir e, restoran vardı. E, o restoranda da e, işte hakkımızda çıkan haberlerden sonra e, ve işletmeciydi, iş, işletmeciliği de bilmediğim için e, batırdım. Yani iflas oldu. E, halen onun e, borçlarını ödeme, öde, ödemeye çalışıyorum.
Sağlık olsun ya.
Çünkü yani saz çalan, duyguları müzik olan insanın ticaret yapması hakikaten de doğru bir şey değil. E, bunu öğrendim.
Evet.
E, en iyisi şu anki durumum iyi. Yani e, aylık olarak çalışmak güzel. E, Allah'a hamdolsun. Çok da güzel diyaloglarımız var. Çok da güzel insanlarla e, irtibat içerisindeyiz. Yabancılar dil bilmeden hal diliyle bizi çok seviyorlar.
Ne güzel.
Yüzümüzdeki ifadeyle. E tabii ben yani o kapılarına kadar götürüyorum, arabalarını açıyorum, sevgi gösterisinde bulunuyorum, tebessüm ediyorum. Seviyorlar bizi. Allah'a hamdolsun. E, bu böyle güzel abi. Bir önceki e, hadiseye gelelim abi.
Ne güzel.
Ben e, üç Temmuz'da Türkiye'den ayrıldım. E, Avrupa'da konser için, yani bir konser zinciri vardı. Ama öncesinden sen de çok iyi biliyorsun. Bir sabah kalktığım zaman benim e, yaklaşık otuz iki tane yakın konserim peş peşe peş peşe gelen sekreteryalardan telefonlarla iptal oldu. E, artık son yirmi sekiz yirmi dokuzlara geldiği zaman psikolojim bozuk gülüyordum. Yani karşı taraftaki insanlar e, ya abi kusura bakma falan de, denildik dedikleri zaman ben gülerek onlara e, karşılık veriyordum ve benim psikolojimin bozuk olduğunu onlar anlamışlardı. E, öyle oldu. Sonra e, Avrupa'da işte Allah nasip etti, bir kızımız oldu, Nilüfer'imiz. E, Nilüfer'i de sekiz aydır görmemiştim. Hem beni e, Almanya'dan e, aradılar, bir Avrupa turnesi gibi bir şey yapalım sana dediler.
Hı hı.
E, ben de üç Temmuz'da e, çıktım, geldim. on altı Temmuz'da da biletim vardı. Tekrar İstanbul'a geri dönecektim. E, toplantılarımızı yaptık. Bir iki üç gün beni misafir ettikten sonra oradaki arkadaşlar, e, sonra ben ailemin yanına döndüm. Ondan sonra on beş Temmuz hadisesi oldu. E, ondan sonra da kaldık burada. E, ve tabii ki herkes gibi biz de e, dehşet içerisinde, korku içerisinde e, izledik ve ben yani çok üzüldüm.
Evet.
O gece hakikaten de kalbim sıkıştı. Çok üzüldüm. E, Allah e, o orada e, şehit olan e, Yani gariban insanları Allah rahmet eylesin. Yani insana şiddet olan her şeye e, karşıyız.
Amin.
Ben sazımı çalarım, sazımı bilirim ben. Başka bir şey bilmem. Saz çalarım, beste yaparım, türkü söylerim. Türkü söyleyen adam da, e, da, da şu an e, hakkımızda söyledikleri hiçbir şey e, eşittir o değil yani. Türkü söyleyen adam hassas olur. Yani ben bugüne kadar e, bilerek hiç kimsenin kalbini kırmadım. Bundan sonra da kırmayacağım Allah'ın izniyle. O kadar söylemlere rağmen, o kadar e, kalp kırmalarına rağmen, hiç e, bana yakışmayan hadiseleri söylemelerine rağmen ben hepsini duymamazlıktan geliyorum.
Evet.
Gelmeyeceğim, yani duymayacağım da hatta. Hem kendi içimizde olan insanlardan bahsediyorum, hem de olmayanlardan bahsediyorum. Genel olarak yani. Kim ne düşünüyorsa düşünsün Asım abi. Herkes rahat, özgür yani. Ee, ama ben kendimi biliyorum yani.
Evet.
Benim adım Gökmen. Allah'a hamdolsun. Ee, Allah beni bu daire içerisinden ayırmasın.
Amin.
Sevdiklerimin de sayısını arttırsın ama kaliteli sevgisi olanlar, ahde vefayı bilenler, öyle e, kulaktan dolma iki kelimeyle dostunu atmayanlardan e, beni o halka içerisinde tutsun.
<laughs> Evet.
Öbür türlü hiç sevilmeyi istemiyorum abi. Hiç gerek yok yani. E, bunu bu süreçte öğrendim.
Evet.
E, Allah beni, hani bu, bu duayı ediyorum abi. Allah e, beni hakikaten de e, ahde vefameyen vefasız insanlardan uzak tutsun.
Peki sevgili Gökmen, şimdi e, az önce hizmet hareketi dedin, bu dairenin içerisinde Rabbim e, koysun dedin, dahil etsin dedin ve daim etsin inşallah. Peki hizmetle nasıl tanıştın? Hoca Efendi ile nasıl tanıştın? Ama kısa olarak istiyorum çünkü vaktimiz kısıtlı. Bir sorum daha olacak.
E, üniversite yıllarında ben İstanbul Teknik Üniversitesi e, Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nı okuduk.
Hı hı.
O dönemlerde Samanyolu Televizyonu'nda bir türkü programı vardı. E, projeleri vardı. Bizi çağırdılar. Sağ olsun e, ismini söylemeyeceğim. Bir hocamız, e, çünkü isim söylesek de sıkıntı olacak. E, kimseye de sıkıntı vermek istemiyorum. E, o hocamız e, vesile olmuştu. E, Kefil olabileceğim işte en güzel seslerden bir tanesi Diyarbakırlı bir kardeşimiz var diye. O dönem geldik Samanyolu Televizyonu'na ve oradaki yüreklerle, dostlarla, abilerimizle tanıştık.
Evet.
Ee, sonra hani bunları geçiyorum böyle hızlı bir şekilde. Hepsi vefalı, birbirinden kıymetli büyüklerimdi. Ee, oradan e, Sezgiler adı altında bir televizyon programı yaptık. Ee, o programda ciddi anlamda e, ses getirdi. İnsanlar sevdiler. E, ve biz e, Brooklyn'e, Amerika'ya Brooklyn Amity School'un hazırlamış olduğu en iyi Türk Halk Müziği ödülünü almaya gittik. O dönemlerde tabii e, yani Hoca Efendi hep konuşurlardı.
Hı hı.
Ben e, duyardım ama öyle yani Hoca Efendi de bizim programlarımızı dinlerdi, izlerdi.
E, sonra ya ben merak ediyorum, beni de hani yanına bir götürür müsünüz falan ödülden sonra. Arkadaşlar oradaki abilerimiz sağ olsunlar götürdüler ve götürdükten
Sene, sene kaçtı?
sene iki bin, iki bin, iki bin, iki bin ile iki bin iki arası bir şeydi abi. Yani tam e, böyle yıllar fazla şey tutamıyorum da iki bin ile iki bin iki arası bir şeydi.
Hı hı.
E, ve orada e, yani ben bugüne ondan önce çok kişiye türkü söyledim. Çok kişiye etkinliklerde bulundum, konserlerde bulundum. Devlet erkanının birçoğuna türküler söyledim. Ama beni hakikaten de e, üslubuyla, tavrıyla, tarzıyla, babacanlığıyla çok etkilemişti. Bir tane türkü söylemiştim. Sonra bir tane daha istedi. O beni çok mutlu etmişti. Sonra
Hatırlıyor musun hangi türküyü istediğini?
e, e, arayı arayı bulsam izini e, besteniz vardı dedi Yunus Emre'nin.
Hı.
Onu dedi e, istedi. Bir de ben bir Yakubidimi istedi. E, yani isterseniz o ikisini okurum bugün.
Hı hı.
E, yani küçük küçük böyle hem e, selam göndermiş ol-, oluruz hem de böyle dua e, göndermiş oluruz.
Olur.
E, okuduktan sonra öyle dedi. E, bir tane daha yok mu? Okudum. Bir tane daha var mı dedi. E, hiç yapmadığı bir şey, yani söylemediği bir şey. E, ama e, tabii öncesi daha uzun, yani bunu anlatsak epey. E, yani oradaki o nezaket, o saygınlık, o e, e, karşıdaki kişiyi onure edici hareketleri beni çok mutlu etmişti.
Hı hı.
Ve en önemlisi de sanata olan saygısı beni çok mutlu etmişti. Yani birisi e, görürdük eskiden, yani e, türkü söylediğimiz zaman otururlardı karşılıklı, bizi dinlemezlerdi. Ben de böyle şeylere çok hassasım. Yani dinlenmek isterim haklı olarak. E, gözlerini kapata kapata saatlerce dinledi e, ve e, sonra gittikten sonra çok güzel bir dua etti. Duadan sonra da e, ben tekrar kaldım. Tekrar e, parçayı okudum. Kaydettiler. Onu akşam tekrar dinleyecek dediler Hasret türküsünü.
Hı hı.
E, bu da beni çok mutlu etti. Sonra odasına çıkarken tekrar e, dua etmişti. Allah'ın e, Gökmen Bey'e lütfettiği bu güzel sazı, bu güzel sözü Allah yolunda kullanmayı nasip etsin inşallah. Bütün oradaki kıymetler de amin demişti. Allah'a hamdolsun bugüne kadar sazımız e, hep doğruları söyledi, hep Allah dedi. E, ve bu yoldan da Allah'ım ayırmasın. Son noktaya kadar, yani son nokta golü yemeden son noktaya kadar e, Allah'ın e, çizmiş olduğu yoldan, haklılıktan, mazlumiyetten bizi ayırmasın abi.
Amin. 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 Amin.
E, benim tek duam o.
Sevgili Gökmen, Böyle hizmet, hani e, biz misafirlerimize soruyoruz hep. Hizmet size ne kazandırdı sorusunu soruyoruz. E, sana da sormak istiyorum. Hizmetle tanıştıktan sonra sana ne kazandırdı hizmet?
Abi bir defa biz Anadolu insanıyız. Yani ailemizden aldığımız örf ve hanelerin dışında zaten bana bir şey öğretmedi hizmet. Yani bir büyüye nasıl saygı gösterilecekse onu öğrendik biz. Bir sevgi nasıl oluşur biz onu öğrendik. Ee, onun haricinde ben bilmem ki hiçbir şekilde itilmeyi veya başka şeyi ben bu çatı altında hiç kimseden görmedim. Ha, adamlığı ben burada gördüm. İnsana değer vermeyi ben e, hizmet içerisinde gördüm. Kişilerden bahsetmiyorum yani. Hizmetin maneviyatından bahsediyorum yani. Hizmetin maneviyatını insanlar karış, karıştırıyorlar yani. Bu da beni çok üzüyor. Yani hizmeti ayrı bir şey tutmak lazım. Hak olan bir dava, Allah yolunu ayrı tutmak lazım.
Evet.
Ben zaten o anlamda çok teşekkür ediyorum büyüğümüze. Bunu bir öğretti bize yani. Allah yani e, bana değil hani şükrünüz hamdınız Allah'a olsun yani. Bu, bu, bu düstur hepimizde olmalı bence.
Hı hı.
Ben bunu öğrendim. Adamlığı, karde-, kardeşliği, verici olmayı, yardımseverliği öğrendim. Ee, ve çok enteresandır. Bugün yardım ettiğim bütün insanlar e, mesela bana kötü söz söyleyemiyorlar. E, yani hem Türkiye'de hem de dünyanın her tarafında. Ama e, işte ya bu yapı içerisinde olmasaydı iyi bir çocuktu mesela. Ya ben iyi, halen de iyiyim yani. Bir sıkıntım yok ki benim.
Evet.
Ben diyorum ya, hiç kimseye, hiç kimseye bilerek bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Kimsenin ekmeğiyle oynadığımı hatırlamam. Hep paylaşımcı bir ruh vardı bende. Halen de öyledir. Ee, tanısam da tanımasam da bugün de insanlar, bir ton insan arar bizi, sorar abi şöyle gencecik çocuklar arar abi böyle bir beste yaptım dinler misin? Dinlerim hiç üşenmeden. Ee, çalarlar dinlerim gittiğim yerlerde. Yani o gittiğim yerlerdeki insanların sazlarını, yani o akortsuz sazlarını bir, bir, büyük bir şerefle dinledim yani.
Hı hı. <laughs>
Niye? Çünkü bana bu öğretildi.
Evet.
Çünkü ben de e, büyüklerimden bunu öğrendim yani. Yani e,
Sevgili Gökmen, ben seni yıllardan beri tanıyorum ve tanımaktan dolayı da mutluluk duyuyorum. Sen gerçekten güzel bir karakterde insansın. Allah esirgesin, Allah muhafaza eylesin. Ee, annenin, babanın bu konuda senin üzerinde çok ciddi emekleri, hakları da var. Gerçekten de sevgili seyircilerimize ben bir not olarak iletmiş olayım. Böyle beraber programa gittiğimiz zamanlarda Gökmen'i tutabilmek çok mümkün değildi bazı konularda. Lütfen Gökmen, bak bu kadar aldığını saçıyorsun, himmet ediyorsun, himmet veriyorsun. Azıcık kendine bırak, birazcık başka işlerle, ailenle ilgili olan kısımlara da ayır vesaire dediğim halde Gökmen maşallah bu konuda çok önde koşturan arkadaşlarımızdan birisi oldu.
Gökmen'im, ben bu samimiyetini çok şahit olduğum için biliyorum elhamdülillah. Senin gönlünün o güzelliğini de biliyorum. Ama bizim vaktimiz çok az. Onun için senin böyle parmaklarını çalıştırmaya başladığın gerçeğinden yola çıkarak sazına hani biraz küsmüştün, mesafe koymuştur ama şimdi madem yeniden başladın böyle senden...
Ben kendi, e, dipnot abi kendimle alakalı. Yani e, hayat mücadelesine düştüğüm için e, yani sorumlu olduğum insanlara bir e, ahde vefamız vardı.
Hı hı.
Buralarda dil bilmediğimiz yabancı bir ülkedesin sonuçta. E, ama e, Allah sağlıktan etmesin. Alın teri dünyanın en güzel şeyi, helal kazanç dünyanın en güzel şeyi.
Amin.
E, ondan sebep de e, birazcık e, ara vermiştim. Ama bu, bu değil ki e, müziği, biz bu işi biliyoruz abi. Yani ben şahsım müziği biliyorum yani.
Evet.
Sazı, sözü biliyorum. E, yani birçok insandan da e, yani bu, bu mütevazilik değil yani. Ben kendi dünyam içerisinde sazı çalan ve söyleyen insanların birçok insana da faydamız olmuştur, bestelerimiz olmuştur. E, halen de veriyorum, arıyor arkadaşlar, gönderiyorum. Abi para gönderelim diyorlar. Hayır diyorum. Bana dua edin. Geçenlerde bir tane Konya'da bir arkadaşımıza öyle oldu. Senden bir şey istirham edebilir miyim dedim. Buyur dedi. Mevlana Hazretlerine git benim için dua et dedim yani. Adam şok oldu. Yani adam para para iste, isteyeceğim zannetti. Ama ben onu Mevlana Hazretlerine yolladım. Oradan dua et, selamlarımı söyle diye, özlemlerimi ilet dedim.
Hı.
Ve bunun gibi nice şeyler abi. Ee, Allah'a hamdolsun. Bugün çalıyoruz. Şu an önümüze bakıyoruz abi yani.
Elhamdülillah.
Şu an çalıyoruz. Ee, biraz önce söylediğim gibi o iki taneyi birleştirebilirim. Ee,
Gökmen'im bir onları istiyorum. Birleştirerek onları kısa kısa birer bukle. Arkasından da böyle güzel bayrama yaklaştık. Çok az kaldı. Böyle hareketli bir türkü istiyorum. Olur mu?
olur.
Sevgili seyircimize.
Olur. Şerefle.
Söz senin.
Şerefle. Kuyuda olan Yusuflarımıza ithafen olsun bu da. Ben bir Yakup idim kendi halımda yar yar yar. Ben bir Yakup idim kendi halımda yar yar yar. Mevlam'ın kelamı vardır dilimde. Mevlam'ın kelamı vardır dilimde.
Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde, yar yar yar. Kaybettim Yusuf'u Kenan ilinde, yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'un beni. Gitti de gelmedi vah yavrum benim. Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, Nur Muhammed canım arzular seni. Arayı arayı bulsam izini, İzinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, Nur Muhammed canım arzular seni. Özüne sözüne kurban oldum, yoluna izine yüzüm sürdüğüm. Gündüz düşledim, gece gördüm, yollar uzak, mevsim soğuk, hava kar. Yüz yüze gelmeden ölmekte mi var? Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başım için. Dertliler oturmuş, derdim söylenir. Sen benim vekilim Başım için. Hey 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 hey. Can bula cananını bayram o bayram ola, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını bayram o bayram ola, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını bayram o bayram ola, bayram o bayram ola. Hüsnü keder defola, dilde hicap refola, dilde hicap refola. Cümle günah effola, bayram o bayram ola, bayram o bayram ola. Cümle günah effola, bayram o bayram ola, bayram o bayram ola.
Gökmen'im ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hem senin hem ailenin bayramını kutluyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de e, sizi ve kıymetli izleyicilerinizi hepsini çok seviyorum. Bizi seven de, sevmeyen de, kötü düşünen de, düşünmeyeni de çok seviyorum. Herkesin bayramını tebrik ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Size ve kıymetli ailenize de kalbi sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsın Asım abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Gökmen'im.
Saygılar.
Çok teşekkür ederim katıldığın için. Görüşmek üzere.
Saygılar efendim.